Merhabalar.
Merhabalar.
Üçüncü modül öğreti etkinliğine hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendinizi tanıtabilir misiniz tekrardan?
Funda Berberoğlu, Mersin'den katılıyorum.
Üçüncü modül öğreti etkinliğine geldiniz on iki on üç Şubat'ta. Birinci modülden üçüncü modül öğreti etkinliğine kadar hayatınızda neler değişti, yaşantınızda neler gelişti?
Belgin Hanım'ı tanıdıktan ve eğitimlere katıldıktan sonra kendimi daha rahat, kendimi daha kolay ifade etmeyi öğrendim. Öğrendiğim eğitimlerden ilk önce aileme dokundum, onun faydasını gördüm ve isteyen kişilere dokunmak istiyorum, yani çalışıyorum.
Hı hı.
İsteyenlere de fayda olduğumu düşünüyorum.
Evet, yakınlarınıza ve danışanlarınıza dokunuyorsunuz. Size nasıl dönüşler sağlıyorlar?
Evet. Herkes memnun. Yani ben de şaşırıyorum. Kendilerinin de olumlu düşüncelerinden, olumlu olaylardan çok mutluyum. Kendiler de mutlu.
Mesela kısa bir örnek verebilir misiniz? Hani bir danışanınıza ne gibi bir rahatsızlığı için dokundunuz ve ne dediler size?
İkili ilişkilerde sorun vardı. Ondan dolayı etkileyen, yani bir çalışma yaptım ve doğru sonuç aldım. Onlar da çok memnun oldu.
Ne kadar güzel.
Evet, işle alakalı olan sorunları olanlar vardı.
Üçüncü modül öğreti etkinliğinde AHFA nefesi ve Mevlana çalışmasını gördünüz.
Evet, evet, muhteşem, mucize bir şey.
Evet. Kısaca anlatırsanız.
Çok güzel. Yani o duyguyu çok güzel. İnsan kendine e, yenilemesi, öyle diyeyim.
O şekilde uygularken neler hissettiniz peki?
Çok güzel duygular oldu. Belgin hocamın da sayesinde nasıl anlatacağım bilemiyorum ama dediğim gibi yenilendiğimi hissettim. Ve bundan sonra evet, duygusal olarak ve fiziksel olarak yenilendiğimi hissettim ve bundan sonra daha güzel şeylerin olacağını biliyorum ve hissediyorum.
Anlatılmaz. Belgin Dal deyince aklınıza ilk gelen şey nedir?
Huzur, huzur ve şifa, sevgi ve şifa.
Çok teşekkür ederiz Funda Hanım.
Ben teşekkür ederim.